Gençler merhaba. En son dış kuvvet konusundan akarsulara biraz giriş yapmıştık. Akarsularla ilgili terimlerden bahsetmiştik. Ağız nedir, kaynak nedir, havza nedir, rejim nedir? Şimdi akarsu aşındırma şekillerinden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz ki bütün dış kuvvetlerimizde bizim hem aşındırma hem biriktirme faaliyeti söz konusu. Yani rüzgar, buzul veya akarsu herhangi bir yeri aşındırıp alıp taşıyıp götürürken başka bir yerde biriktirme eğilimi gerçekleştirebiliyor. Bunlardan en bariz olanı tabii ki bizim vadilerimiz. Bir de şunu, şunu unutmamanızı istiyorum. Akarsu dış kuvvetler içerisinde en çok sorulanıdır. Yani en çok karşınıza çıkabilecek olan, çünkü bütün dünyanın her yerinde akarsu daha net görebildiğimiz bir şey. Hani buzuldan, rüzgardan, karstik arazilerden ziyade daha çok kendini gösterebilen bir şey. O yüzden de en çok çıkandır. Hatta vadi çeşitleri şu an anlatacağım Ö S Y M'nin en çok sorduğu sorulardan bir tanesidir. Aklınızda bulunsun. Şimdi vadi nedir? Öncelikle bir akarsu biliyorsunuz ki belirli bir yatak doğrultusunda akıyor. Akarken de aşındırma gücüne bağlı olarak ne yapabiliyor? Aşırı aşındırma veya az aşındırma gerçekleştirebiliyor. Mesela şu fotoğrafta gördüğünüz yeri size şöyle özetleyeyim. Burada herhangi bir e, iki tane dağ var. Bu vadi arasında akarsu akma eğilimi gösteriyor. Ama aslında eskiden, çok eski jeolojik zamanlarda bu akarsunun ilk akmaya başladığı zamanlara gelirsek buranın arazi olarak bir bütün olduğunu ben size söyleyebilirim. Akarsu akmaya başladığında ne yapmış? Aşındırmış, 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 aşındırmış. Çünkü sürekli bir yerden gürül gürül suyu akıtırsanız altındaki minerali alıp oradan götürecektir. Yani ne diyoruz? Damlaya damlaya göl olur diyoruz ya da sürekli bir damla damla musluğu açık bıraksanız bile oradaki e, betonarme yapıyı bile ne yapıyor? Aşındırabiliyor. Dolayısıyla toprak üzerinde, taş üzerinde sürekli gürül gürül akan bir şey oradakini alıp götürmeyecek mi? Alacaktır tabii ki. O yüzden de vadi çeşitleri en önemlilerinden bir tanesi. Vadi biliyorsunuz zaten izohipslerde ters V olarak gösteriliyor. Genelde şu şekilde iki dağ yamacının ortasından akan şekillerdir. Tabii bunlar şöyle olabilir. Sadece ana göstermek için söylüyorum bunu. Bunlar şu şekilde V şeklinde olabilir. Çentik vadi diyoruz. Bunlar çok geniş tabanlı olabilir. Yani çok daha yayvan bir şekilde olabilir. Veya bir tarafı çok fazla eğimli değil ama bir tarafı çok fazla eğimli. Yani asimetrik şekilde olabilir. Ya da tabakalar karstik bir tabakadır. Bu şekilde tabaka tabaka olabilir ya da ne bileyim biz buna diyoruz ki kanyon vadi diyoruz. Ya da şu şekilde menderes özelliği gösteren bir vadi olabilir arkadaşlar. O yüzden vadi çeşitleri bizim için önemli. Şu şekillerde kitaplarınızda görürseniz bunları da unutmayın. Vadilerden en önemlisi çentik vadi. Çentik vadi şu şekilde gençler.
Bakın şu şekilde ya da daha kare bir şekilde çizmek istersem şu şekilde olandır. Yani derine aşındırma yapan vadi çeşididir. Genelde biz bunu dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde görüyoruz. Çok kuvvetli akabilen akarsularda görüyoruz. Türkiye'de en çok örneğin Doğu Karadeniz bölgesinde. Artvin, Çoruh, Rize Fırtına Deresi mesela bunlar çentik vadiden akar. Su çok güçlüdür, eğimli bir arazidir. Eğimli olduğu için su yer çekimi doğrultusunda daha hızlı gidecektir. E biliyorsunuz Doğu Karadeniz zaten yağmurlu, su kütlesi de oldukça fazla. O yüzden gürül gürül akarken bu tabakayı direkt derine doğru aşındırma yaparak sivri bir şekilde gidecektir. Hatta Çoruh Türkiye'nin en derin vadi özelliği gösteren akarsu olarak adlandırabiliriz. Bunu da unutmuyorsunuz. Şimdi bunlardan bahsedelim. Çentik vadiden bahsettik ama burada görüntü olarak bahsedelim. Görüyorsunuz bildiğiniz V şeklinde çok derine aşındırma yapmış. Biz buna çentik vadi diyoruz. Türkiye'de Doğu Anadolu'da ve Karadeniz'de ama en çok Karadeniz bölgesinde görülür. Ne yapıyor? Dik bir şekilde yamacı keserek aşağıya doğru indirerek devam ettiriyor. Evet. Kanyon vadi, şimdi burada basamak basamak bir görüntü olduğunu görüyorsunuz. Şu şekilde biraz aşındırmış, aşındırmamış, aşındırmış, aşındırmamış. Yani sanki öyle merdivenmiş gibi bir görüntü oluşturmuş. Aslında bunu şu şekilde biz gösterebiliriz size yan şekil olarak. Bu neden bu şekilde oluşturuyor peki? Önce ona bir değinelim. Biliyorsunuz ki eğer bir yerde toprak aşınmaya karşı dirençliyse kolay kolay aşınmaz. Yani oraya su vursa da orada granit ve bazalt gibi bir kayaç varsa, sertse orası aşınmayacaktır. Ama biraz daha tortul bir tabaka varsa, daha yumuşak bu şekilde, o zaman oraya ne yapacaktır? Kolay bir şekilde toprağı alıp oradan götürecektir. Tüf taşı gibi düşünebilirsiniz. O zaman aşındırabilen kısımları aşındıracak, aşındıramadıklarını aşındırmayacak. Bu şekilde katman katman gidecek. Genelde biz bunu nerede görüyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Unutmayın bunu karstik arazilerde görüyoruz. Peki karstik arazi neydi? Kalkerli bir araç taştı. Başlığından gidiyorduk. Kalker neydi? Kireç taşıydı. Türkiye'de en çok biz nerede görüyorduk arkadaşlar kalkeri? Şu şekilde Türkiye'de en çok Akdeniz bölgesinde karstik arazi görüyoruz. O zaman Türkiye'de en çok kanyon vadileri biz nerede bahsedeceğiz? Akdeniz bölgesinden bahsedeceğiz. Bakın hemen hemen aynı. Kalker, kireç taşı. Ondan sonra karstik arazi. Bak yine K K diye gidiyorum. Ve ne diyorum sonunda? Kanyon vadi diyorum. Yani basamak basamak. Sebebi de farklı dirençte kayaçların bulunmasından kaynaklanıyor. Asimetrik vadi var. Bunun fotoğrafını vermemiş. Az önce söylediğim gibi bir tarafı aşındırıyor. Çünkü aşındırılabilir yumuşacık bir kayaç var. Ama bir taraf çok dirayetli. Orayı aşındıramıyor. Böyle asimetrik saçma bir şekilde oluşuyor. Biz de buna asimetrik kayaçlar, pardon vadiler olarak adlandırıyoruz. Kanyondan bahsettik, asimetrikten, çentikten bahsettik. Geniş tabanlı vadi. Şimdi burada sanki bir vadi değilmiş gibi görüyoruz ama bu bir vadidir. Akarsunun aktığı her yer vadidir. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar.
Geniş tabanlı vadide olay şu, çok fazla aşındırmış. Biliyorsunuz akarsu denge profiline ulaşır. Aşındırır, aşındırır, aşındırır ve araziyi düzleştirir. Arazi düzleştikten sonra akarsunun boyu uzar. Yani akarsu artık böyle gürül gürül aşağı doğru akmaz da arazi dümdüz olduğu için sağa sola sağa sola büklümler yaparak ilerler. Buna da biz menderes diyoruz. Birazdan bahsedeceğiz. Geniş tabanlı vadinin fotoğrafı şeyini de genelde bu şekilde biz çiziyoruz. Hatta bunun içerisine size soruda şu şekilde menderes de yerleştirebilir. Yani ne yapacak? Vadi eskiden şöyleyse burayı aşındırmış, aşındırmış, aşındırmış. Neredeyse artık akarsu denge profiline ulaşmış seviyede. Geniş tabanlı vadiler genelde eğimin az olduğu yerlerde olur. Türkiye'de birçok yerde dağ var biliyorsunuz. Ama Türkiye'nin dağlarından eğimin en az olduğu yer neresi? Ege bölgesi. Ege bölgesinde dağlar bin bin beş yüz metre civarında. O yüzden de geniş tabanlı vadileri biz en çok menderes özelliğiyle gösterilen Ege bölgesinde rastlayabiliyoruz. Tabii ki akarsular alüvyon taşıyor biliyorsunuz bol miktarda. Vadilerin, geniş tabanlı vadilerin bulunduğu yerde oldukça verimli arazi olarak biz buraları adlandırıyoruz. Hatta Türkiye'deki Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes buralar çok verimli tarım alanları. Hala da orada tarım yapılıyor gençler. Şimdi bu bir vadiydi. Vadi çeşitlerini biz ne dedik? Kanyon vadi dedik. Akdeniz bölgesinde basamak basamak. Asimetrik vadi dedik. Bir tarafı böyle, bir tarafı böyle. Çentik vadi dedik. Karadeniz bölgesinde bu şekilde oluşuyor. Geniş tabanlı vadi dedik. Ege bölgesinde oluşuyordu. Dev kazanından bahsedeceğiz. O vadiden sonra ikinci başlığımız dev kazanı ne arkadaşlar? Şimdi dev kazanı şu. Akarsu akarken çok şiddetli ve kuvvetli aktığında eğer eğim yüzde yüz olursa <coughs> eğer eğimimiz yüzde yüz olursa ne diyoruz biz buna? Şelale diyoruz. Şelaleleri hepiniz biliyorsunuzdur. Şu şekilde dev kazanı eşittir şelale diyelim. Şimdi bir şelale yüzde yüz eğim doğrultusunda akmaya başladığında biliyorsunuz suyun inanılmaz bir gücü var. E, yere vurduğunda, çok kuvvetli bir şekilde yere vurduğunda o vurduğu yer aşındırmayacak mıdır? Aşındıracaktır. O zaman buraya sürekli vurduğu için burayı aşağı çökertecektir. Diyelim ki işte şuralar su, tamam mı? Diyelim ki işte iki metre derinliğinde bir akarsu olsun bu. Ama dev kazanlarının bulunduğu bölge normaldeki akarsunun uzunluğundan daha fazla derindir. Hatta ne yapıyorlar insanlar böyle işte bloggerlar falan gidiyor şelaleden aşağıya falan atlıyor suyun gücüyle. Çünkü orada kafasını yere vurmayacağından o kadar emin ki. Burada bizim dev kazanı dediğimiz aynı böyle kazan gibi, çukur gibi bir şey oluşuyor. Su gücüyle burayı aşağı doğru ittiriyor. Eğer buradan tabii çıkmayı bilirseniz, çıkabilirseniz O zaman da yaralanmamış olursunuz. Kafanızı vurmazsınız çünkü oldukça şelalenin düştüğü yerler derindir. Biz de buna dev kazanı diyoruz. Nerede görülür dev kazanları yani şelaleler? E, genelde dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde, Akdeniz bölgesinde ve Karadeniz bölgesinde gözüküyor. Ama Akdeniz bölgesi özellikle Antalya'da daha çok biz şelale türleri görüyoruz gençler. Dev kazanı da bu. Oldukça basit. Peri bacalarına geliyorum. Şimdi bunu kesinlikle karıştırmıyorsunuz. Peri bacaları asla ve asla bir rüzgar aşındırma şekli değildir. Tamamen bir akarsu şeklidir. Nasıl? Şimdi bizim belli bir alanımız var. Volkan patlamış. Hangi volkan? Hasan Dağı, Melendiz, Erciyes, Karadağ, Karacadağ. Tuz Gölü'nün etrafındaki volkanlar patlamış yüzyıllar önce. Araziyi tüflerle, granit ve bazaltlarla örtmüş. Şimdi bazı taşlar, taşlar çok yumuşak. Hani bu çocukken oynardık ya, yutong diyorduk, böyle yumuşak yere vurduğunuzda ezilir. Tüf taşları aynı onun gibidir. Bir de sert granitler vardır. İkisinin aşındırma derecesi aynı olmayacak tabii. Birine böyle elinizle bıçakla vurduğunuzda soyuluyor. Diğerini hiçbir şekilde soyamıyorsunuz. Sadece kırılıyor. Şimdi araziyi volkanizma örttükten sonra, iç kuvvet örttükten sonra İç Anadolu bölgesi biliyorsunuz kurak. Kurak olan bir toprak sıkışıktır. Yağmur yağdığında, kırk ikinci yağışları diyoruz biz buna. İç Anadolu'da genelde ilkbaharda yağmur yağar. Yağmur yağdığında toprak suyu ememediğinden yüzeysel akışa geçer ve sellenme meydana gelir. Sellenme olduğunda bu aşırı sellenme ile volkanizma ile örtülen arazi şekillenmeye başlar. Yumuşak olanlar, yumuşak olan tabakalar şuralar aşınır ama sert olan bazalt bloklarına hiçbir şey olmaz. Şu şekilde biliyorsunuz peri bacaları nasıl bir şekilde oluşmuş? Böyle böyle bir şekli var. Mantar gibi mantar gibi şekilleri var. İşte bu üstündeki sert olanlar aşınmadığı için bazalt veya e, andezit olarak adlandırıyoruz biz bunları. Ama şu gördüğünüz yer ise aşındığı için tüf. Buralar ne olmuş? Bakın buralar aşınmış. Şuralar gitmiş. İşte biz buna peri bacaları diyoruz. İşte bu aşındırmayı meydana getiren şey akarsular. Yani sel suları. Rüzgar değil. Rüzgar bunu ne yapmış biliyor musunuz? Böyle törpülemiş. Daha güzel bir yapısı olsun diye işte şuralarını böyle biraz yuvarlaklaştırmış. Buralarını biraz daha güzel bir şekle sokmuş. Bu kadar. Ama bunu ana meydana getiren şey sel sularıdır. Yani akarsulardır. Ne olacak mesela belli bir zaman sonra rüzgar bunu da e, rüzgar işte sel suları tabii çok eskilerden oldu. Diyelim ki rüzgarlar ve akarsular buraları aşındırdı aşındırdı. Şurası da gittiğinde bu ne olacak? Kütle halinde böyle direkt aşağı düşecek. Yerde kocaman bir kaya bloğu olarak biz bunu görüyoruz. Yani peri bacaları Türkiye'de nerede var? Nevşehir, Kapadokya, Göreme, Ulusal Milli Park olarak ilan edilen bir bölge hatta burası, burası burada bulunuyor. Türkiye'de de çok güzel örnekleri var. Burada bulunuyor. Yani İç Anadolu bölgesinde biz peri bacalarının örneklerini görebiliyoruz. Kesinlikle bitki örtüsünden yoksun yamaçlar sel suları tarafından aşındırılıyor. Tamam mı?
Evet. Geçelim. Bir akarsuyun geniş tabanlı vadi oluşturmasında aşağıdakilerden hangisi etkili olduğu söylenebilir? Öncelikle hemen bakalım, geniş tabanlı vadimiz bizim neydi? Eğimin az olduğu yerlerde, genelde akarsunun menderes yaptığı yerlerde. Akarsu volkanik araziden geçmesi. Bir kere volkanik mi değil mi? Bu konu hakkında bilgi edinemem. Akarsunun yatak eğiminin azalması etkili olduğu söylenebilir. Bu bir dursun. Akarsunun debisinin fazla olması. Bir kere debi demek güç demek. Debi fazla olursa bu gürül gürül akmaz mı? Gürül gürül akar ve böyle hızlı eğimli yerlerden akar. Böyle sağa sola gitmez ki. Akarsu yatağın daralması. Yatağın daralması için daha kuvvetli ve şiddetli akması gerekiyor. Bunu da alamıyorum. Akarsunun açık havzaya sahip olması. Bunun hiçbir alakası yok. Açık havza neydi? Sularını denize ulaştırabilen akarsuydu. Yani burada denize ulaştırıp ulaştırmamaktan bahsetmiyor. Tabandan, yani çanağından bahsediyor bize. Ama şundan bahsedebilirim. Yatak eğimi azalmış. Yatak eğimi azalmış ki zaten vadi yatağını genişletmiş. Eğim azalmış, genişletmiş. Kafasına göre yavaş yavaş akarak ilerliyor bu bölgede. Kırgıbayır. Kırgıbayır akarsunun şekil, aşındırma şekillerinden dördüncüsü. Ne demek kırgıbayır? Bir kere bitki örtüsü olmayacak arkadaşlar. Hiç ağaç mağaç yok. Bitki örtüsünün olmadığı yamaçlarda, biraz böyle eğimli yamaçlarda akarsu ya da sel suları, yağmur suları araziyi dilik dilik parçalıyor. Yani saçma sapan bir görüntü oluşturuyor. İşte biz buna kırgıbayır diyoruz. Nerede olur? Türkiye'de bitki örtüsü nerede yok? Bir kere Karadeniz'de var, Ege'de var, Marmara'da var, Akdeniz'de var. Genellikle İç Anadolu bölgesinin ben kurak olduğunu biliyorum. Güneydoğu diyemem çünkü Güneydoğu çok engebeli bir yer değil. Genelde yüksek ve düz platolar var. İç Anadolu bölgesinde bitki örtüsünden yoksun yamaçlarda şu şekilde görüyorsunuz akarsu burayı tabakaları farklı, hatta kayaçların kendi özelliklerini açığa çıkarmış, renklerini. Dilik dilik ne yapmış? Buraları bölmüş. Biz buna kırgıbayır adını diyoruz. Türkiye'de en çok İç Anadolu bölgesinde var. Dünyada en çok nerede var dersek karasal bölgelerde kırgıbayır var diyebilirim. Kırgıbayır ile ilgili olarak diyor. Hangisi doğrudur? Bir kere arazide bitki örtüsü cılızdır. Zaten cılız olmazsa kırgıbayır gerçekleşmez. Karstik kayaçlar yaygındır. Olabilir, olmayabilir. Yani illa karstik kayaç olacak diye bir kaide yok. Öyle bir şey söylemedim. Erozyon hızı fazladır. Şimdi erozyonun hızının fazla olabilmesi için zaten bitki örtüsünün olmaması gerekiyor. Rüzgarın hızını kesmeyeceksiniz, yağmurun hızını kesmeyeceksiniz. Bitki bunların hızını keser. Bitki olmadığında zaten erozyon başlar. Toprak erozyonu, yağmur erozyonu, işte rüzgar erozyonu. Ne yapıyoruz? Erozyonla mücadele etmek için sürekli ağaç dikiyoruz değil mi? O zaman erozyon hızı da tabii ki fazla olacaktır. Bulunduğu alanda yıllık yağış miktarı fazladır. Zaten fazla olsaydı kırgıbayır meydana gelmezdi. Bitki olurdu çünkü. Arazi güzel olurdu, orman olurdu falan filan. Buna diyebiliyoruz.
Evet, Menderes ve Taraça Seki'ye geldik. Taraça Seki, Menderes, Büklüm. Şimdi, şimdi bu beş ve altıncı anlatacağım şey. Bakalım bir dahaki sayfada mı vermiş onu? Ondan sonra altı değil yedinci arkadaşlar. Taraça ve Menderes aşındırma şekilleri içerisinde almış ama hem aşındırma hem biriktirme şekli diye geçiyor. Siz bunu bu şekilde yazın. Hem aşındırma, ben bunu söylemiştim size. Aklınızda kalsın. Hem biriktirme şeklidir. Kim? bir. Menderes, Büklüm, iki. Taraça, Seki. Bunları unutmuyorsunuz ama şimdi tabii aşındırma şekilleri içerisinde almış. Ne demek Menderes? Büklüm büklüm giden bir akarsu var. Nerede büklüm büklüm? Yer çekimi sürekli bunu aşağıya doğru çekecek. O yüzden eğimli bir yerde akan akarsu büklüm yapmaz. Şimdi düz bir arazide gidiyorsunuz. Aynı bu gördüğünüz gibi. Önünüz ardınız açık. Akarsu gücü artarsa bu tarafa da gidebilir. Bu tarafa da gidebilir. Bu tarafa da gidebilir. Sağa sola gücüne göre, suyun kapasitesine göre sürekli yön değiştirerek gider. Böyle yılan gibi gider. Biz buna büklüm diyoruz. Bir kere bunun olması için eğimin az olması gerekiyor. O yüzden zaten Türkiye'de menderesler Ege bölgesinde var. Eğimin az olduğu bölgelerde. Karadeniz'de ve Akdeniz'de menderes görmeniz çok mümkün değil. Dünyada da en büyük örneği Mississippi. Kuzey Amerika'da, Türkiye'de işte Büyük Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes. Sadece Küçük Menderes ve Büyük Menderes Menderes değildir. Menderes bir özellik. Bakırçay ve Gediz de Menderes özelliği gösteriyor. Sadece o onun ismini almış. Ege bölgesinde çok yaygın olduğunu bilin. Neden hem aşındırma hem biriktirme dedim? Şimdi geldi. Mesela buradan şuradan araziyi aldı, aşındırdı. Geldi, geldi, geldi. Dönerken virajı ne yapıyoruz arabayla giderken? Viraj dönerken hızımızı azaltıyoruz değil mi? Aynı mantık. Dönerken hızı azalacağı için o taşıdığı materyalleri, toprakları, alüvyalleri taşıyamayacak. Kenarlara biriktirmeye başlayacak. Bak şuraya biriktirmiş, görüyor musunuz? Tekrar burayı aşındırmış, parçalamış, gitmiş, gitmiş, gitmiş. Bu sefer burada biriktirmiş. Yani hem aşındırma yapıyor hem biriktirme faaliyeti gerçekleştirebiliyor. O yüzden de e, ayrı bir başlık adı altında bunu biz inceleyebiliyoruz. Plato ve peneplen ne demek bu? Peneplen yontuk düz olarak geçiyor diye de genelde Marmara bölgesindeki isimle veriyoruz. Çok da aşınım yüzeyleri olarak geçer. Çok aşırı sorulmaz aslında. Plato biraz daha önemli. Plato yüksek düzlük demek. Şimdi ova var. Ova alçak düzlük ama plato yüksek düzlük. Şimdi burası böyle yüksek bir araziymiş. Akarsu burayı vadilerle yarmış. Hani az önce anlatmıştım ya. İşte ne demiştik?
Çentik Vadi, Kanyon Vadi vesaire vesaire. Burayı yardığında, aşağıya doğru indirdiğinde kenarda yüksek düzlükler kalır. İşte biz bu yüksek düzlükleri diyoruz ki arkadaşlar plato. Örneğin mesela bir tane bizim vadimiz var. Vadi burayı yardı. Tamam. E şu kenarda kalan yer ne? Hem yüksekte hem düz. İşte bunlar platodur arkadaşlar. İşte ne bileyim Erzurum Kars platosu, Gaziantep Şanlıurfa platosu, İç Anadolu'daki Haymana, Cihanbeyli, Obruk, Uzunyayla, Kütahya'daki Yazılıkaya. Bunların hepsi bizim neyimiz? Platolarımız içerisine giriyor. Yani yüksekte kalan düzlük olacak. Şimdi bunlar bizim aşındırma şekillerimiz. Son tabii ki aşındırmalardan son taraça seki olarak adlandırıyoruz. Bu da ne yapıyor? Akarsu bazen biz buna talvik çizgisi deriz. Bazen yükselir, koparır, bazen alçalır, biriktirir. Bazen yükselir, bazen alçalır. Bazen yükselir, bazen alçalır. İşte biz buna ne diyoruz? Böyle basamak basamak. Günlük hayatta taraça yapıyor ya tarım yapan insanlar. Hindistanlar pirinç tarlalarında yapıyor böyle basamak basamak. O insanların yaptığı, bunu örnek alarak. Ama bu doğanın kendi kendine yaptığı bir şey. Bakın burada akarsunun yükseldiği zamanlarda aşındırmalarını ve bu şekilde biriktirmelerini görüyorsunuz. Basamak basamak yapmış. Buna da taraça, seki, diğer adını da bilmeniz gerekiyor. Sorabiliyorlar olarak adlandırıyoruz. Şimdi bunlar bizim aşındırma şekillerimizdi. Burada biraz güç etkili. Suyun kuvveti ve gücü etkili. Bir de biriktirme şekillerimiz var. Orada biraz daha etkisinin azalması, kuvvetinin azalması gerekiyor. Şimdi elinize bir sürü poşet aldınız. on tane, yirmi tane ağır. Gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. E ne yaparsınız? Gücünüzün azaldığı yerde poşetleri yere bırakırsınız. Aynı mantık. Akarsu eğimli bir yerden akarken yerin altında gördüğü taş, toprak, bitki, hayvan kalıntısı komple alıyor. Suyun içerisinde döndürüyor. Zaten eğim var ya, sıkıntı yok. Aşağı doğru kayıp gidiyor. Ama eğim bittiği an artık bu materyalleri taşımakta sıkıntı çekiyor akarsu. Ne yapıyor? Gücünün azaldığı yerlere bu sefer biriktirmeye başlıyor. Biz bunlara da birikinti şekilleri olarak adlandırıyoruz. Mendereslerin sık görüldüğü cevabı açmış kendisi sağ olsun. Mendereslerin sık görüldüğü bir akarsu ile ilgisi diyor, ilgili hangisi diyor söylenebilir burada. Şimdi rejimi bilmemiz için kesinlikle iklimi bilmemiz gerekiyor. Ben Menderes yağmurlu iklimde olur, kurak iklimde olur dedim mi? Her iklimde olabilir. O yüzden bu konu hakkında bilgi edinemem. Yatak eğiminin az olduğu bölgelerde görülür. E biz zaten <laughs> yatak eğiminin az olduğu bölgelerde görülür demiştik ama diyelim ki e, yüksek bir bölge, bir taraf işte e, deniz seviyesinde olsun, bir tarafta beş yüz metre yükseklikte olsun. Ama yine de o bölgede Menderes görme ihtimaliniz yüksek. İlla bu konu hakkında bilgi edinemem. Alçak da olabilir, yüksek de olabilir. Kaynak ve ağız kısmı arasındaki mesafenin uzun olması.
Suların deniz ve okyanuslara ulaştırması. Bir menderes sularını okyanusa ulaştırıyor da olabilir. Göle de ulaştırıyor olabilir. Yani kapalı havza da olabilir, açık havza da olabilir. Bu konu hakkında bir bilgi edinemem. Peki neden kaynak ve ağız kısmı arasında mesafe fazladır? Şimdi iki tane akarsu düşünelim. Bir tanesi bakın şöyle geliyor, denize dökülüyor. Bir tanesi de böyle geliyor, denize dökülüyor. Tam ikisi de denize dökülüyor. Ben buradaki sağ tarafta şunu alıp uzatmaya çalışırsam bunun gerçek uzunluğu daha fazla olmaz mı? Olur. Bir bunun uzunluğuna bakın. Gerçek uzunlukla kuş uçumu uzaklığı böyle. Bir de bunun uzunluğuna bakın. Gerçek uzunlukla kuş uçumu uzaklığı böyle. O yüzden mendereslerin kaynak yani doğduğu yer ile ağız yani denize döküldüğü yer arasındaki fark kesinlikle fazla olacaktır. O yüzden benim cevabım Bursa arkadaşlar. Devam edelim. Biriktirme şekilleri. Biriktirme şekillerimiz biraz daha basit gençler. Yani çok öyle uzun uzun değil. <coughs> Yani hızının azaldığı yerde biriktiriyor. Bunları o yüzden böyle biraz hızlı geçebiliriz. Bak şimdi burada bir tane akarsu görüyorsun. Gürül gürül akıyor. Ama düz bir yer olduğu için taşıdığı materyalleri artık taşımaktan yorulmuş. Yorulduğu için bak ne yapmış? Gelmiş böyle ortaya bir yere bunu biriktirmiş. İşte ben buna diyorum ki ırmak adası. Derelerde de olur küçük. Hani dereden karşıya geçmeye çalışırız. Ortada böyle toprak birikmiştir. Onun üzerine basıp atlarız. İşte aslında o da bir ırmak adası. O küçük. Bu biraz daha büyük hali. Biz buna ırmak adası diyoruz. Bu kadarcık basit. Ova. Ovaları biz birikinti konisi, birikinti yelpazesi, dağ eteği ovası, dağ içi ovası diye ayırıyoruz. Neden? Şimdi bak bu buradan aşağı gelmiş, tamam mı? Dağın herhangi bir yamacından aşağıya akarsu bunu taşımış. Bunu günlük hayatta biz çok görüyoruz. Yani e, dikkat etmez insanlar genelde bilmediği için ama her yerde hemen hemen gözümüze çarpan bir şey. Buradan aşağı gelirken bakın ne yapmış? Taşıdığı alüvyonu birikinti yelpazesi eğer dağın bütün eteğini kaplarsa bu sefer de dağ eteği ovası diyorum. Aynı şekilde dağ var. İşte buraları kaplamış. Dağın her tarafına getirmiş. O zaman da dağ eteği ovası diyeceğim. Aslında aynı şey büyük hali. Küçüğü birikinti konisi. Biraz daha büyüyünce birikinti yelpazesi. Biraz daha büyüyünce dağın bütün eteğini kaplayınca dağ eteği olarak, ovası olarak adlandırıyoruz. Eğer bunu dağın içerisine yaparsa, diyelim ki şu şekilde iki tane dağım var. Buraya getirdi biriktirdi, buraya getirdi biriktirdi. Dağın içine bir yere yaparsa da dağ içi ovası olarak adlandıracağım. Taban seviyesi ovası, taşkın ovası. Bu genelde akarsunun alçak bölgelerinde meydana geliyor. Bunun herhangi bir belirgin şekli yok gençler. Öyle çok bariz, önemli belirgin bir şey değil.
Delta Ovası, bakın bu çok önemli. Delta Ovası. Delta Ovası da bir alüvyal ovadır. Adapazarı Ovası da bir alüvyal ovadır. Ama Adapazarı denize biriktirilmiş bir şey değildir. Yine alüvyal biriktirmiştir. Alüvyal ovasıdır. Şimdi bu da alüvyal ovadır. Ama Delta Ovası'nda kesinlikle ve kesinlikle denize biriktirecek. Kesinlikle denize biriktirecek arkadaşlar. Denize biriktirmezse delta ovası olmaz. Bir akarsu akacak, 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 gidecek eğimin az olduğu, sığ olan bir denize, Ege Denizi gibi bir yere, dalganın ve gelgitin olmadığı bir yere taşıdığı malzeme biriktirecek. Yüzyıllar sonra orayı kara yapacak. Bak burası eskiden böyle denizmiş. Ama akarsu sığ bir yer olduğu için burayı biriktirmiş, kara haline getirmiş. Türkiye'de bunların örneği çok. Samsun'daki Bafra ve Çarşamba Ovası çok fazla tarım yapılıyor. Türkiye'nin en büyük tarım ovalarından biri, en büyük delta ovası Adana Çukurova. Ege'deki Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes, bunlar bizim çok önemli delta ovalarımız. Akarsunun eğimin azaldığı yerlerde denizin içini biriktirerek orayı kara haline getirmesine delta ovası diyoruz. Çok verimlidir. Tarım alanı olarak biz bu bölgeyi kullanabiliriz arkadaşlar. Şimdi bir dahaki sayfamıza da bakalım. Sorumuzu çözüp bitirelim arkadaşlar. Zaten konumuz burada bitiyor delta ovalarında. Hangisine diyor delta ovalarının olduğunu söyleyemeyiz. Delta ovalarının haritasını vermişken ben size göstereyim. Kızılırmak'ın biriktirdiği Bafra Ovası, Yeşilırmak'ın biriktirdiği Çarşamba. O zaman burada delta ovası var. Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin biriktirdiği Adana Çukurova Türkiye'nin en büyük delta ovası burada var. Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes. O zaman iki numaralı noktada delta ovası var. Bir numaralı nokta falezlerin çok yaygın olarak görüldüğü dağlık bir yer Yıldız Dağları bölgesidir. Burada delta yok. Şu gösterdiğim yerlerde delta ovası var sadece. Bunları unutmuyorsunuz. üç numaralı nokta Teke ve Taşeli platosundan Taşeli platosu. Orası da karstik bir arazi. Orada delta ovası yok. O zaman ne olacak cevabım benim? bir ve üç numaralı noktada delta ovası gözükmeyecek. Şöyle bir sonraki sayfaya geçip emin olalım. Konumuz bitti mi diye tam görememiştim. Evet, karstik şekiller. Arkadaşlar akarsuları bitirdik. Aşındırma ve biriktirme faaliyetleri dedik. Hızlıca bir toparlayayım. Aşındırma şekillerinden, vadilerden, peri bacalarından, peneplen, platolardan, dev kazanlarından, kırgı bayırlardan bahsettik. Biriktirmede birikinti konisi, dağ eteği ovası, dağ içi ovası, delta ovası, en önemlisi delta ovası, bunu sakın unutmayın. Bunlardan bahsettik. Bu şekilde akarsu aşındırma biriktirme şekillerini bitirdik. Akarsular dış kuvvetler içerisinde en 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 önemli ve en sorulanı, bunu sakın unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.